Merhaba değerli izleyicilerimiz. Şu andaki konuğum bir güzellik uzmanı. Önce hoş geldiniz diyorum. Hakan Karanfil, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Ee, sizin güzellik uzmanı olduğunuzu biliyorum. Özellikle de kalıcı makyaj konusunda uzman olduğunuzu biliyorum.
Evet, teşekkür.
Şimdi bu kalıcı makyaj dediğimizde biz ne anlıyoruz? Yani e, kirpik diplerine yapılanları biliyorum. Dudak çevresine yapılanları da biliyorum. Bununla mı sınırlı kalıcı makyaj ve nedir kalıcı makyaj?
Ee, öncelikle sizinle <laughs> aynı ortamda olmak çok böyle heyecanlandırıcı.
Teşekkür ederim.
Yıllardır bildiğim işle ilgili şu an e, bilgi verirken ayrıca heyecanlandım.
Yok yok, gayet rahat olun. Ne güzel, hoş geldiniz.
<laughs> Kalıcı makyaj çok geniş bir alan.
Hı hı.
Ee, skalası çok fazla var. Kalıcı makyaj sadece tabii göz üstü makyajla sınırlı değil. Kaş uygulamalarında da dudak renklendirme, meme ucu simülasyon, saç simülasyon, vitiligo kamuflaj ve bazı tedavi uygulamalarında da kullanılabiliyor.
Öyle mi?
Türkiye standartlarında ve dünya standartlarında artık çok fazla gelişti kalıcı makyaj uygulaması. Ee, dünyada da permanent make-up adı altında yapılıyor. Kalıcı makyajda organik boyalar kullanılıyor. Organik boyalarda da e, işte kaşa kıl efektleri verme ya da işte simülasyon yapma, güçlendirme, yoğunlaştırma ya da atıyorum göz diplerine, e, kirpik diplerini belirginleştirme, göze şekil verme, kalıcı bir eyeliner hattı oluşturma gibi birçok alanda çalışmalar yapılabiliyor.
Hmm.
Örnek veriyorum işte dudak kenarlarında oluşan asimetri problemlerinin giderilmesindeki bakım uygulamalarında kalıcı makyaj çok destekleyici bir uygulama.
Hmm.
Yapılan bölgeye ve kullanılan renklere göre de kalıcılığı değişkenlik gösteriyor ama günümüz sistemde artık e, kalıcı makyaj uygulamasını tercih etmeyen hanımlar kalmadı. Artık beyler de e, yavaş yavaş.
Öyle mi?
Evet evet. Yani mesela dudak asimetrisinde minimal derecede farklılık olanlar ya da atıyorum işte yüz bölgesinde çok yoğun sakalları olup ama bazı bölgelerde hiç sakalı olmayan beyefendilere sakal simülasyonu yapabiliyoruz kalıcı makyajla.
Hmm.
Yani evet evet sakalı varmış gibi bir efekt verebiliyoruz ya da saç simülasyonu yapabiliyoruz.
Sakalı varmış gibi oluyor. Evet.
E, özellikle bunu erkekler çok fazla tercih ediyor. Bu alın bölgesinden oluşan işte tam enselere ortalara doğru gelen bölgelerde de hafif bir seyreklikler gördüklerinde saç ekimi istemeyebiliyorlar ya da saç ekimiyle kombinasyonlu çalışılabiliyor.
Evet.
Yani kalıcı makyajın çok uygulama alanı var aslında.
Aa, çok ilginç. Tabii önce e, herhalde iki cepheden bakmak lazım. Biri güzellik açısından, diğ- diğeri de hataların düzeltilmesi açısından.
Evet, kesinlikle.
E, güzellik açısından bakalım. Bu e, göz diplerinde çalışıldığını biliyorum. Yaptıranları gördüm. E, onlar gece e, uyuduklarında makyajlı, sabah kalktıklarında yine makyajlı kalkıyorlar. Yani hep bakımlı gibi bir görünümleri var.
Evet.
E, zor mu bunu göz diplerine yapmak? Ben ürkerim mesela.
Yani şöyle profesyonel bir uzmana denk geldiğinizde aslında hiçbir şey zor değil.
Evet. Ha,
Çok konforlu ve rahattır. Bu tamamen uzmanın tecrübesiyle doğru orantılı bir durum. Çünkü bütün kontrol ve hakimiyet uzmanlardadır. E, zaten lokal anestezi uygulamalar yapılıyor kalıcı makyaj yapılacağı bölgelere.
evet. Ha, öyle mi?
E, lokal anestezi sonrası o bölgede e, güzel bir uyuşma söz konusu geliyor meydana.
Ve ağrısızı olmuyor.
Herhangi bir ağrı, ağrı hissedilmediğini söyleyemem tabii ki de ama e, iğnenin verdiği o yan etkiden dolayı tabii ki kişiler gerek cihazın sesi gerek iğnenin belli bir süreden sonra çünkü anestezi etkisini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor.
Hmm.
E, minimal derecede acı hissedebiliyoruz.
Hmm.
Yani hiçbir şey acısız olduğunu söyleyemeyiz. Mümkün değil.
Bedeli var.
<laughs> Tabii ki de.
Güzelleşmenin bedeli var. Peki, evet.
Onun dışında bir de çok konforlu bir uygulama haline geldi kalıcı makyaj. Çünkü çalışan özellikle hanımların artık hem zamanından çok ciddi bir kar yapıyor.
Tabii.
E, Hem de onları güne daha böyle canlı bir hazır hale getirmiş oluyor. Çünkü şöyle düşünün, eğer kozmetiğe bir alerjiniz varsa e, her makyaj ürününü kullanamayabilirsiniz. Dünya standartlarında en kaliteli makyaj ürünlerini bile kullanırsanız kullanın.
Tabii.
Bazı ürünlerin içerikleri sizin cildinizle uyumlu olmayacaktır. O noktada da e, bir kalemin bile size alerjik reaksiyonları çok fazla olabilir. Bu göz sinirlerinize kadar zarar verebilir.
Aa, tabii, tabii, tabii.
O yüzden kalıcı makyajın çok ciddi bir konforu var. Alerjisi olanlar bile kalıcı makyajı artık tercih eder hale geldi.
Yapılabiliyor mu alerjisi olanlara da kalıcı makyaj?
Yani bazı alerjik testlerden geçiyor dermatologlar tarafından.
Hmm.
Sonrasında doktor kontrolüyle mutlaka yapılabiliyor.
Yapılıyor, biliyor.
Yapılıyor.
Peki hemen e, yaptınız kalıcı makyajı. E, hayatın içine karışabiliyor mu kişi?
Günlük yaşantılarına kişiler hemen devam edebiliyor ama bazı bölgelerde kemiksiz yapıya sahip oldukları için e, minimal derecede e, bir ödem söz konusu geliyor.
Hmm. Hmm. Ha,
Bunlar geçici ödemler, geçici kızarmalar ama günlük yaşantıyı herhangi bir şekilde etkilenmiyor.
etkilemiyor.
Ama şöyle düşün mesela işte bir düğüne gideceğim, düğün öncesi bir eyeliner yaptırayım.
Hmm.
Tabii hani çok uygun değil, doğru değil.
Değil, değil. Birkaç gün önceden illaki.
Birkaç gün önceden.
E, kalıcı makyaj ne kadar süreyle etkili olabiliyor? Yani yıllar boyunca geçerli mi bu, yoksa arada bir e, küçük küçük dokunuşlar gerektiriyor mu?
Şöyle düşünün, bugün bir kuaföre gittiğinizde saç diplerinizi boyatıyorsunuz ve belli bir süreden sonra vücudun metabolizması çalıştığı için ne oluyor?
Uzuyor.
Tekrardan saçlar uzuyor <laughs> ve beyazlarınız çıkıyor, tekrardan boyama ihtiyacı duyuyorsunuz.
Bende olduğu gibi mesela. <laughs> Evet.
Ya da işte kuaföre gidiyorsunuz, saçınızı yaptırıyorsunuz, saç spreyi sıktırıyorsunuz, ter bezleriniz aktif halde çalıştığı zaman saçlar ısıdan dolayı düşmeye başlıyor. Kalıcı makyaj da aslında böyle, yani vücudun ham maddesine uygun olmayan içerikleri vücut bünyesinde uzun süre kalıcı tutmuyor.
Hmm. Hı hı. Eritiyor bir müddet sonra.
Eğer tutuyorsa bu cilde çok fazla zarar veriyor.
Yani minimum altı ay diyelim, maksimum bir yıl kadar yaptığımız bölge ve kullandığımız rengin tonuna göre kalıcılığı değişiyor. Yani yılda bir kez bir on dakika ayırıyorsunuz sadece.
O kadar.
Minik bir rutuşa gidiyorsunuz.
on dakika mı sürüyor o kalıcı makyajı yapmak?
İlk işlem tabii biraz uzun sürüyor. Bunların işte yüzünüze en uygun şekillerini, hatlarını belirlemek, işte sizin cildinizin alt tonlarına uygun renklerde işte kaş yapacaksak, dudak yapacaksak o skalayı belirlemek.
Hmm.
Yani nereden baksanız ilk uygulama bir, bir buçuk saat sürüyor.
Oo, yine bir süre.
Sonrasında e, bir, bir üç hafta sonra bir rötuş ve kontrol uygulamasına davet ediyoruz sizleri. Sonrasında bir on on beş dakikada rötuşta bütün işlemlerinizi bitirmiş oluyoruz. Yılda bir defa da on dakika bir kahvemizi içmeye uğruyorsunuz. Ondan sonra da rötuşlarda hemen bitiriyoruz.
O kadar. Aa, hiçbir şey değil.
Ya özellikle sizler için de çok büyük bir konfor çünkü sürekli ekran karşısındasınız.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, sizi çok ciddi bir şekilde zamandan tasarruf ettiriyor.
Tabii ben e, kırk küsür yıldır devamlı e, izleyicilerle buluşuyorum ve onların karşısına çıkarken mümkün olduğunca düzgün çıkmak lazım. Hatta şöyle derim, insanın bir maskesi olsa da gece onu çıkarıp koysa, sabah tekrar onu taksa, böylelikle devamlı.
Bence sizin o maskeye ihtiyacınız yok.
<laughs> Ah, teşekkür ederim ama tabii makyaj yapıyorum.
Çok şıksınız.
Devamlı onu e, silmek, temizlemek, cildinde nefes almasını sağlamak lazım. O açıdan sürekli bir devinim, bir mücadele devam ediyor. Sorum şu, e, mesela ben siyah e, kullananlardanım. E, bazılarında gördüm, e, öyle ki siyahı soracağım da bazılarının gözlerini o gözünün e, tipine göre böyle çep-, çepeçevre yapmışlar. Halbuki şöyle biraz yukarı doğru, uçları yukarı doğru, gözleri daha çekik gösterecek bir e, çizgi e, hayata geçmeli diye düşündüm şimdi yüksek sesle, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yapıyorsunuz ilk belirlemeyi?
Yani şimdi şöyle bir durum. Ben sadece kalıcı makyaj konusunu e, daha farklı televizyon programlarında da anlatmıştım. Eyeliner ba- başlı başına ayrı bir konu esasında.
Ha, evet.
Çünkü göz şekilleri ve yüz şekilleri ve altın oranlar var. Dolayısıyla her şeklin e, ve her her farklı yüz oranı değişkenlik gösterdiği için eyeliner'da mesela bazı göz kapakları düşük olduğu zaman çok fazla kuyruk çalışması yapamıyoruz.
Hmm.
E, işte atıyorum göz alanı çok geniş olduğu zaman daha böyle far tekniği çalışmaları yapabiliyoruz ama tabii genelde daha yatay değil hafif dikey çalışmalarda göz daha çekik ve kalkık duruyor.
Daha, evet.
Hani burada ne yapmak istediğimizle doğru orantılı bir durum. Burada kişileri çok iyi analize etmek gerekiyor.
Tabii.
Yani burada e, kişiyi biz karşımıza aldığımızda okey hemen şu fotoğrafı gösterdiğinde şu size yakışır demiyoruz. Önce doğru yüz analizini yapmamız lazım. Yani sizin gözünüz hangi göz, badem göz mü, yuvarlak göz mü, küçük göz mü?
Hı hı. Tabii, değil mi?
Bunların bile çeşitleri var.
Tabii.
Öncesinde mutlaka bir çizim yapıyoruz ve ayna karşısından o çizi, çizdiğimiz görselleri hep fotoğraflıyoruz. Sonrasında kişilerle oturup yüzüne en uygun belirlediğimiz standart ölçülerdeki çizimleri kendileriyle paylaşıyoruz.
Hmm.
Diyoruz ki bu mu daha e, hoşunuza gitti, bu mu daha hoşunuza gitti? Yani aslında eyeliner başlı başına ayrı bir ustalık içeren bir uygulama ve herkesin şu an yapabildiği bir uygulama değil.
Ya ya ya. Çünkü bazı kalıcı makyaj uygulamalarını gördüm. Biri farklı, biri farklı ve geri dönüşü yok.
Evet, bunlarla çok karşılaşıyoruz.
Değil mi?
Bunlarla çok fazla karşılaşıyoruz.
Geri dönüşü var mı onların? Silinebiliyor mu?
<laughs> Yani geliştirilmiş kozmetik cihazlar var ama bu e, hem ekonomik olarak hem de manevi olarak kişileri çok yıpratan bir süreç.
Zor. Tabii.
O yüzden biz her zaman sizler gibi e, kıymetli insanların sayesinde kalıcı makyaj konularına çok fazla önem gösteriyoruz, detay veriyoruz ki e, kalıcı, yani bir ayda kalsa, iki ayda kalsa kişilerin en fazla ön planda olan kısmıdır yüz.
<laughs> Sağ olun. Tabii. Ve zor bir alan, yani en hassas noktada çalışıyorsunuz.
En hassas nokta.
En hassas nokta.
Şöyle düşünün, yani eğer tecrübesiz bir uzmana denk gelirse tüketiciler, özellikle son tüketici artık çok bilinçli ama e, bilinçsiz bir uzmana gelirse göz sinirlerine kadar zarar verilebilecek bir uygulama.
Tabii. Tabii, aman, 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 aman sakın.
E, o yüzden ya şey, artık tüketiciler bütün belgelerini kontrol edebilir.
Hmm.
Artık çok fazla bilinçlendik. Bu bunun bir ayıbı yok. Uzmanların belgelerini sorgulayabilirler. Yaptıkları işlemleri, referansları mutlaka kontrol etsinler. En azından e, danış kesinlikle sağlık çok daha önemli.
Tabii. Güvenlikleri için, sağlıkları için. Tabii, tabii. E, hatırlar mısınız bir e, hemşire miydi acaba yoksa bir çalışan hanım mıydı iki üç sene kadar önce e, dudağına dolgu yaptırtmak istemişti. E, onu da yapan e, bu işle alakası olmayan biriymiş ve kadıncağızın dudağı bütün yüzünü kaplar gibi acayip bir görünüme bürünmüştü. Yaralar açıldı ve uzun süre tedavi, tedavi, tedavisi sürdü ve hala e, o mücadeleye devam ediyor.
Evet. Evet, bunu sanır e, bu biz haberi biliyoruz. Bunu bir güzellik uzmanı değil, bir hemşire adayı yapıyor.
Ha, galiba öyle bir şey olmuştu.
E, bizim güzellik uzmanlarımız yapmaz öyle şeyler.
Evet. İşte onun için uyarmak gerekiyor.
<laughs> Biz tabii kesinlikle.
Onu söylüyoruz.
Şimdi güzellik uzmanlarının yetki sınırları çok farklıdır.
Evet. Mutlaka araştırılsın.
E, doktorların tabii kesinlikle yetki sınırları farklıdır. Şöyle düşünün, bir doktor epilasyon yapmaz, e, eline almaz. Bir güzellik uzmanı da eline iğne alıp dolgu yapmaz.
Tamam. Bunu.
Ama işte tüketici çok iyi araştırması gerekiyor.
Çok.
E, ben doktorum diyen çok fazla var. Ben güzellik uzmanıyım diyen çok fazla var.
Biliyorum.
Pazar ağımız çok geniş ama tüketicinin e, şöyle bir şansı var.
Bilinç, bilinçli olması lazım.
Artık her şeyi dijitalde araştırabilir, bakabilir ve ziyaret edebilir.
Evet, zaten e, bakanlıklar devreye girdi, belli yasal düzenlemeler geldi.
Evet.
O çerçevede sizler de çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Evet evet. Zaten güzellik salonlarında çok ciddi denetimler yapılıyor.
Şu anda yapılıyor, evet.
Ee, artık eskisi gibi hani bir belgeyle sadece mesleğimize devam etmiyoruz. Ustalık, kalfalık ve denklik belgeleri var.
Oo, ne hoş.
İşin, işimizin üniversiteleri var şu an. Tabii tabii. Ee, İleri düzey master eğitimlerimiz var.
Artık artık bu aşamaya gelinmiş olması çok iyi.
Uluslararası geçerliliği sertifikalarımız var. Yani bu iş, ben tabii on altı yıldır bu sektördeyim. Ee, çok eskiyim.
Oo, çok gençsiniz ama. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Yani bizim artık e, işimiz e, çok daha akademik anlamda.
e, gelişti. Yani üniversitelerdeyiz artık.
Ha, çok güzel. Evet. Peki şimdi dudaklara geldik.
Evet.
Hmm, dudaklarda nasıl uygulamalar yapıyorsunuz? Sadece dudağın çevresini mi? Şu anda hala güzelliği konuşuyoruz. Sorunları, e, istenmeyen gö- görüntüleri, e, o kalıcı makyajla çözmek değil. E, etrafına çizgi mi çekiyorsunuz? Dudağın tamamını renklendirmek mümkün mü? Mesela ben kırmızı ruj sevenlerdenim. Hep kırmızı olsun dudağım isteyebilirim. Bunlar uygulanabiliyor mu?
Süper. Burada tamamen kişilerin kendi tercihleriyle doğru orantılı bir durum.
Hmm.
Tabii ki de kırmızı da tercih edebilirsiniz. Pembe de, fuşya da, şeftali tonları da kullanabilirsiniz.
Hangisini seviyorsanız.
Hangisini seviyorsanız.
Evet.
Ama biz kalıcı makyajda her zaman şunu söylüyorum. Ben şimdi e, çok uzun yıllar kalıcı makyaj yaptığım için tabii sistem çok daha gelişti, yenilendi. Ben çok eski e, sistemlerden bildiğim için kalıcı makyaj uygulamalarını kırmızıyı mesela çok fazla tavsiye etmiyorum.
Hmm.
Neden? Sıkılabilirsiniz. Bu bir kalıcı makyaj ama daha nude tonlar, daha şeftali, daha basic çalışmalar yapılırsa siz üstüne yine istediğiniz zaman kırmızı sürüp sıkıldığınızda dudağınızın daha böyle e, doğal ve güzel kusursuz göründüğüyle mutlu olabilirsiniz.
Hmm. Rengi sürebilirsiniz. Aa, ne güzel.
Ama kırmızıda atıyorum işte bir em, Şimdi Türk toplumunda biliyorsunuz ki e, daha böyle işte kapalı kesim de var.
Hafif. Evet.
E, Daha böyle problem yaşayacağımız günler, sıkıntılı yaşayacağımız günlere denk geldiğimizde Türk toplumu şöyle algılayabilir. Aa, çok makyaj yapmış da gelmiş algısı yaratabilir. O yüzden hani çok iddialı renkleri tavsiye etmiyoruz.
Tavsiye etmiyorsunuz.
Daha böyle hani dudakta e, daha doğal çalışmalar yapılırsa minik bir nemlendiriciyle çok şık gün geçirebiliyorlar.
Evet.
Ama üstüne tabii ki ruj da sürebiliyorlar. Çerçeve de yapabiliyoruz, iç renklendirme de yapabiliyoruz ayrıca. İkisi de farklı teknik.
O her şey var yani artık. Artık e, malzemeler de e, çok değişti değil mi?
Çok, çok, çok.
O kaç yıl önceki malzemeler değil artık.
Artık e, bo- boya kaliteleri de artık çok e, her şey dijitale döndü. Her şey makinelerde üretiliyor artık. El değmiyor düşünün. E, o yüzden boyalar artık insan sağlığını riske atmayacak boyalar var.
Evet.
Tabii ki riske atacak boyalar da var ama biz uzmanlar tüketicilerin ne istediğini bildiğimiz için kaliteden de ödün vermiyoruz açıkçası.
Evet. Diyelim ki e, dudak kenarında sıkıntı var, yanakta var. Bilemiyorum tabii hangi alanlara el attığınızı çünkü galiba ucu bucağı yok bu işin.
Yok, gerçekten yok.
Bunlarda neler yapıyorsunuz mesela?
Yani şöyle, em, diyelim ki küçükken koltuktan düştünüz e, ya da minik bir trafik kazası geçirdiniz, kaşınıza darbe aldınız ya da e, dudağınıza darbe aldınız.
Evet. Hı.
Biz oradaki e, problemli bölgeyi kalıcı makyajla giderebiliyoruz. Nasıl giderebiliyoruz? Burada bir yarık varsa, skar varsa, kesi izi varsa oraya kıl efekti ya da simülasyon efekti vererek doğal bir kaş görüntüsü sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu da oradaki bölgeyi medikal anlamda, yani kalıcı makyajın da medikal uygulamaları artık var. Medikal anlamda bunu çözmüş oluyoruz.
Şahane.
Diyelim ki dudak asimetrinizde problem var. Bir dudağınız yukarıda, bir dudağınız aşağıda.
Hı.
Bunu tabii ki de mesela estetikçi doktorlar dolguyla toparlayabiliyor ya da askıyla toparlayabiliyor ama bazı noktada da kalıcı makyaja çok ciddi ihtiyaç duyulabiliyor.
Plastik cerrahlar, evet.
Nasıl? Biz oraya sadece dış çerçeve çalışması yapıyoruz. Orijinal dudak renginde, hiçbir şekilde renk vermeden kişinin kendi dudak renginde her iki asimetri e, bozukluğunu da giderek orayı düzeltmiş oluyoruz.
Aa, çok güzel bu. Peki, şimdi e, e, bazen üst dudaklar çok ince olabiliyor. Alt dudak bakıyorsunuz bir hayli dolgun.
Kalın.
E, kişi oraya dolgu yaptırmayı da istemiyor. Onu biraz daha belirgin hale getirmek, biraz daha dudak varmış gibi kalıcı makyaj efektleriyle diyelim, e, yapabilmek mümkün mü?
Yani şöyle mümkün. Em, örnek veriyorum. Dudak çok incedir. Dudakta maksimum bir bir buçuk santim dışarı çıkabiliriz. Şimdi şöyle düşünün. Dudağın bir kendi anatonu var. Bir pigmenti var.
Tabii.
Derinin de bir kendi pigmenti var. Bizim iki ton çalışmamız gerekiyor. Yani bu, bu yüzden diyoruz kalıcı makyajda gerçekten iyi uzmanlara ve güvenilir yerlere gidilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle düşünün, çift ton çalışırsak evet bir tık büyütebiliriz. Çünkü deriye verdiğimiz renkle dudağa verdiğimiz renk arasında iki ton bir fark olacak.
Hı hı.
O yüzden çok fazla büyütme yolunda gitmek doğru değil. Minimal derecede belirginleştirme yapabiliriz.
Hı hı.
Ama onun dışında hani dolgu gibi bir efekt söz konusu olamaz.
O kadar. Tabii, tabii. Olmuyor, olmuyor. Yani minik, işte ben dolgu yaptırmak istemiyorum.
Yapanlar var, e, e, ısrar edenler de hani ben illa bu kalıcı makyajla biraz daha çıkın Hakan Bey, o zaman o noktada bırakıyoruz biz.
Hı. Hı.
Çünkü çok uygun değil. Çünkü bu bunlar hep kombinasyon işlemi.
Daha yapay oluyor tabii.
Minik bir dolgu yapılması lazım. İşte minik bir dudak botoksu yapılması lazım.
Hı hı.
Ardından işte kalıcı makyajla çerçeve. Çünkü bunlar hep kombinasyon işlemler.
Tabii, tabii. Evet, evet. Ee, çok ısrarcı olmamak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
İlla ki ben şunu şöyle istiyorum e, dememek lazım.
Kesinlikle. Bir dönem biliyorsunuz ki Seren Serengil kaşı çok modaydı. Ebru Gündeş kaşı çok modaydı.
Aa, evet, evet hatırlıyorum.
Ama bunların trendleri de olmaz. Yani tüketici bu konuda daha yeni yeni birazcık <laughs> toparlanmaya başladı ama insanlar geliyordu işte ben Hande Erçel'inki gibi kaş istiyorum. İşte Seren Serengil'inki gibi düz kaş istiyorum. Tabii bunlar mümkün değil. Her kişinin yüz hattı, altın oranı çok farklıdır.
Farklı.
Mesela işte ben bir Gülgün e, Ferman, e, Feyman olamam yani.
Ah,
Çünkü sizin kendi yüzünüzün hattı, altın oranı çok farklı.
farklı. Hepimiz farklıyız.
Ha, minimal derecede benzetmeler yapılabilir ama kalıcı makyajın bir modası yoktur. Hani bunun da bilgisini verelim.
Yok.
Her kişinin kendi yüzüne en uygun minik minik dokunuşlarda o güzelliği yakalayabiliriz.
İşte bu.
Ki zaten yaradan yaratılışta o kadar güzel veriyor ki kusursuz.
İşte bu. Ay ne güzel. Teşekkür ederim. Ne güzel.
E biz sadece minik minik dokunursak çok güzel oluyor.
<laughs>
Ama büyük değişimler her zaman e, Çıkınılmaz bir pişmanlık getiriyor kişilere.
Evet. Geri dönüşü olmayabilir.
Geri dönüşü olmuyor. Şey, kalıcı makyajı şey gibi düşünmeyelim.
Olmayabilir.
Modadaki, tekstildeki trend gibi düşünmeyelim.
Hmm, hmm, hmm.
Yüzü biri kalıcı, biri sürekli sirkülasyon halinde değişen bir şey.
Evet. Ee, şimdi yüzümüzden, dudaklarımızdan, gözlerden, kaşlardan saçlara doğru çıkalım.
Evet.
Ee, saç ektirenleri görüyoruz. Öyle o bayağı var Türkiye'de, özellikle yurt dışından geliyorlar. Fakat saçı var ama hafif buraları açılmış, hala seyrek.
Hala seyrek.
O- Onlara bir yaptığınız bir işlemden söz ettiniz.
Saç simülasyon çalışmalarımız var bizim.
O nasıl bir şey?
Şöyle kıl köklerinin nokta nokta çıkışları vardır, e, Gülgün Hanım.
Hmm. Ay, size bakıyorum tabii ben ama sizde çok <laughs> Allah vergisi gür gür saçlar var.
<laughs> Kıl köklerinin mesela e, saç diplerinde kıl köklerinin nokta nokta çıkışları vardır.
Hmm.
Kıl çıkışları. Şöyle düşünün, yeni tıraş olmuş erkeklerin nokta nokta sakalları çıkar ya.
Evet, evet, evet.
Biz saç diplerine kişinin kendi orijinal saç tonunda minik minik noktalarla simülasyon yapıyoruz. Ama bunları biz birli iğneyle yapıyoruz. Çok küçük iğnelerle.
Oo.
Toplu iğnesin, iğnenin ucunu düşünün. Aynı onun kadar bir noktayla tüm saçı nokta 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 tarama yaptığımızda ve kendi kişinin saç e, renginin tonuna çalışmasını gerçekleştirdiğimizde ne oluyor biliyor musunuz?
Hmm.
Muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Bütün seyreklik kapanmış oluyor.
Aa, harika bir şey.
Bütün seyreklik ve hiçbir şekilde boya gibi asla durmuyor. Çünkü biz oraya simülasyon yapıyoruz. Hani karalama yapmıyoruz.
E, kaşlarda gördüğümüz efektler mi? Ben e, seyrettim e, yapılırken. Böyle hakikaten orada kıl çıkmış gibi böyle incecik incecik incecik.
Şöyle kaşta kılın yönüne doğru evet, e, orada çizim yapıyoruz ve kıl gibi gösteriyoruz.
Hmm.
Bu saçta çok mümkün değil.
Evet.
Neden? Çünkü saçın yönü sürekli bir değişim halinde.
Hmm.
İşte erkekler geriye doğru ya da bayanlara da yapıyoruz bu arada bu simülasyonu.
Öyle mi?
Mesela bu, bu alın bölgesi açık olan bayanlar var.
Ha.
Şuralara mesela minik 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 simülasyon yaptırdığımızda inanılmaz bir yoğunluk oluyor. Hoşlarına gidiyor. <laughs> Erkeklerde de.
Ama koyu saçlar için geçerli herhalde, değil mi?
Açık renkli saçlarda da yapıyoruz.
Benim saçım için benim işim zor.
Ya sizin tabii sizde çok mümkün olmayabilir.
<laughs> Saçımı değiştireyim.
<laughs> Ama atıyorum saç diplerinizi bir tık koyultursanız, işte daha böyle kumralımsı tonlar yaparsanız evet simülasyon yapılabilir ama sizin ihtiyacınız yok.
Hmm. Ay teşekkür ederim.
Saçlarınız çok yoğun.
Ay ne kadar tatlısınız.
<laughs> İnsanlar sizin gibi saçlarım olsun diye, e, sizin gibi saçları olsun diye insanlar vitamin çalışması yaptırıyor.
İyi ki geldiniz e, sevgili Hakan Karanfil. <laughs>
Sizin ihtiyacınız yok.
Peki bu sistemler e, bazı erkeklerin e, işte sakal istiyor ama seyrek sakalı var.
Böyle arzular için, bu e, kendini daha iyi hissetmesi için yüzde de uygulanabilir mi?
Evet, uygulanıyor tabii ki de ama şöyle, sıfır tıraş olmayacak kişilere, e, daha çok tercih, e, tavsiye ediyoruz.
Öyle mi? Uyguluyorsunuz. Yani ne anlıyoruz bundan?
Şöyle düşünün, mesela diyelim ki hafif bir kirli sakalınız var, şuralarda boşluklarınız var ya da bazı erkeklerin şuralarında yoktur, denk gelmişsinizdir.
Hmm. Evet, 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 evet.
Buralara uygulama yapıyoruz ama şunu söylüyoruz, siz sıfır tıraş olduğunuzda oradaki noktalar kalır ve gözükür. Siz hiç sıfır tıraş olacak mısınız diyoruz. Yok, ben hep kirli sakal kullanın diyorsa okey, o zaman size yapalım diyoruz.
Yapıyorsunuz. Hmm.
Ama çünkü sıfır tıraş olursa oralar hep nokta nokta yara gibi gözükebilir ya da atıyorum kötü bir kirli bir görüntü yaratabilir. Tabii onu minik bir
Ama bir ara e, e, ne deniyordu? Bir isim bulunmuştu. Erkeklerimiz e, tırnaklarını manikür yaptırıyordu, pedikürlerine dikkat ediyorlardı.
manikür. Hala devam ediyorlar. Bu kişisel bakım için çok önemli ama çok.
Ne güzel ama.
Çok önemli ve gerçekten, e, kendilerini çok daha iyi hissediyorlar.
Temizlik bu bir açıdan da.
Özellikle eşlerini alıp geliyorlar salonlarımıza artık. Günümüz sistemi çok daha değişti.
Aa, ne güzel. Tabii, tabii.
Biz de çok mutlu oluyoruz. Yani artık erkekler epilasyona da başladılar. İşte sırt bölgesi epilasyonlar, koltuk altı bölgesi epilasyonlar, işte cilt bakımlarına da çok önem veriyorlar. Çünkü bakımın bir cinsiyeti yoktur kesinlikle.
Olmaması gerekiyor tabii.
Kişisel bakım her daim her insanın yaptırması gerekiyor.
Evet. Ve mis gibi kokmalı insan. Mis gibi olmalı, mis gibi kokmalı.
Kesinlikle. Sizin gibi buradan alıyorum o kokuyu, inanın.
Aa, <laughs> ne hoşsunuz.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tekrar ben e, sormayı e, erteledim.
Bir de vitiligo kamuflaj var.
Ha, ha, onu soracağım.
E, biliyorsunuz ki vitiligo uygulaması bir pigment problemi, pigment hastalığı ve dünya genelinde bir tedavisi yok bu uygulamanın.
Evet. Evet, evet. Yok, evet.
Yurt dışında, evet, yurt dışında ultraviyole ışın tedavisi yapılıyor ama bunu bir solaryum gibi düşünün.
Beyazlaşıyor o bölge.
Yani vücudunuzun teni, teni kararıyor ama o bölgede minimal derecede kararma oluyor.
Hmm.
Yine bu da bir çözüm değil. Şu an dünya standartlarında vitiligo'nun hala tedavisi bulunamadı. Birazcık psikolojik tabii ki de bu hastalıklar.
Tabii. Evet, cilt üzerindeki bütün e, sorunların kökünde psikolojik sorunlar yatabiliyor.
Evet. O yüzden enerjimizi düşüren insanlardan uzaklaşıyoruz.
Evet, evet.
Hemen kaçıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, e, kişinin kendini iyi hissedebilmesi için o renkler geri gelmiyor o bölgede. Hatta ellerde dahi görebiliyoruz.
Yoğunlaşıyor zamanla.
E, saç diplerinde görebiliyoruz. Yüzün bazı bölgelerinde oluşabiliyor. O zaman ne yapıyorsunuz?
Burada da bizim özel kalıcı makyaj cihazlarımız var. Daha agresif çalıştığımız dövme cihazları gibi düşünün bunları.
Hmm. Hmm.
Hani daha kalıcı olur ya dövme cihazlarında yapılan uygulamalar.
Evet, evet, evet.
Burada da kişinin orijinal ten renginde boya karışımları hazırlıyoruz.
E, ten rengi boyalarımız da var. Tabii kalıcı makyaj deyince aklımıza sadece bizim makyaj geliyor esasında ama e, <laughs> kozmetik alanda da çok uygulamalarımız var.
Var yani bunlar artık. Tabii hep makyaj, kalıcı makyaj deyince makyaj. <laughs> Hı hı.
İşte atıyorum dirsek bölgesindeki vitiligolu bölgeler ya da işte çene bölgesinde ya da işte alın bölgesinde ya da vücudun farklı bölgelerinde vitiligolu bölgelerde biz ten renginde bir boya karışımı hazırlayıp oraya altılı, on ikili, yirmi dörtlü iğnelerle kamufle ediyoruz orayı.
Hmm. Hı hı.
Yani bu işin şu anlık tek çözümü kalıcı makyaj. Ama Gülgün Hanım maalesef ki el bölgeleri çok fazla suya girdiği için el bölgelerinde çok fazla kalıcılık olmuyor.
Evet, ha.
Bu da kişileri üzüyor. Ama işte evet kısa sürüyor ve bu mesela bir kaş, e, bir dudak, bir eyeliner gibi değil.
Etkisi kalıcı değil. Hmm.
Koyu boyalar olmadığı için, açık renkli boyalar olduğu için iki üç ayda bir tekrar istiyor düzenli.
Tekrar istiyor. Hmm.
Ekonomik olarak da çok yıpratıyor bu kişileri gerçekten.
Evet.
Çünkü şöyle düşünün, işte bir el, el bölgesinde şuraya çalıştığımızda buraya bu boyayı yedirmek nereden baksanız bir otuz dakikamızı alıyor ve e, işçiliği de çok uzun sürüyor.
Oo.
Kişiler tabii çok mutlu oluyor ama e, her bölge farklı farklı ücretlendirmeler olduğu için de birazcık onları yoruyor. Ama tek çözümü şu an için kalıcı makyaj.
Bu, evet, bunu da bütün samimiyetiyle, e, bütün içtenliğiyle sevgili Hakan Karanfil söyledi.
Evet, söylüyoruz.
Her e, bölgeye uygulanabiliyor ama e, özellikle ellerde.
Maliyetli.
Burada kişinin kendini sevmesi çok önemli.
Bu arada biz e, şey derken, e, samimiyet derken biz kemoterapi tedavisi gören hastalarda ücretsiz kalıcı makyaj yapıyoruz.
Aa, bunu duyuralım.
<laughs> Bunu iki bin on altıda ben ilk Türkiye'de yaymıştım bunu.
Bunu duyuralım. Ne güzel.
Benden sonra birçok salon yaptı. Çok mutlu oldum tabii ki de.
İyi ki böyle bir adım attınız.
Ee, evet, kemoterapi tedavisi görenlere biz nerede şubemiz olursa olsun koşulsuz onlara kaş yapıyoruz.
Evet. Ücretsiz.
Evet, ücretsiz.
Aa, ne güzel. Buna çok, bunu duymaktan dolayı hem mutlu oldum hem çok duygulandım.
Biz ama kadınlar hep mutlu olsun diye bu işi yapıyoruz.
<laughs> Yolunuz hep açık olsun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Bütün bilgilerle donandım. Ben de düşüneyim bakayım, devamlı makyaj yapıyorum. Belki artık bu rahatlarım.
Sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Fakat bakım her zaman önemli. Ama size çok minik böyle e, kaşlarınıza dokunmak bana çok mutluluk verir.
Teşekkür ederim.
Çünkü ben on altı yıldır bu sektördeyim ve yüz binlerce öğrenci yetiştirdik sektöre. Benim akademik anlamda e, kariyerlerim de var.
Aldım mesajı.
E, ben kaşlarınıza biraz biraz dokunmak isterim ki sizin camiadan e, sizin kadar olmasa da çok usta sunucuların kaşlarını da ilk ben yapmışımdır.
<laughs> Öyle mi? Aa, ne güzel. Öyle mi? Aman ne güzel.
Hmm.
Sizi tanımak bir e, mutluluktu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
İşte bir başarı hikayesi, e, bize dokunan, insana dokunan bir öyküyü dinledik. Yeniden görüşmek dileğiyle değerli izleyicilerimiz, esen kalın, sağlıkla kalın.